Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda S M yirmi üçte gerçekçi Galatasaray kariyerinin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bildiğiniz gibi kanalımız gitgide ilerliyor, büyüyor. Buna destek olan olabilmek için bu videoya like ve yorum atıp videonun öne çıkmasını sağlarsanız benim için çok destek vermiş olursunuz. Ne kadar çok destek verirseniz o kadar iyi ve size yararlı videolar çekebilirim arkadaşlar. Bunu da söylemek istediğim videonun başında Galatasaray Giresun maçı ile başlayacağız bölüme. Kupa maçı. O yüzden şöyle yapalım. Van Sas oynasın. Endika, Satanic. Ve maça geçiyoruz. Maçımız başlıyor. Evimizde Giresun'a karşı neler yapabileceğiz? bir sıfır Endika'nın golüyle öndeyiz. iki sıfır Muhammed Kudüs. üç sıfır Brahim Diaz attı. Arribas çıksın. Winks girsin şuraya da. İki değişiklik yaptık. İkinci yarı başladı. Durum üç sıfır. dört sıfır Okafor. Rakibimiz Giresun'u dört sıfır yeniyoruz. Ve bölümümüzün ilk maçında galibiyeti yakaladık. <clears throat> Yeni stoper transferimiz de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hem gelişebilen bir oyuncu hem de yüksek reytingli. Gayet ucuz aldık bence. Antrenmanımız var. Karagümrük maçı öncesi antrenmanımızı yapalım. Oyuncularımız da gelişsin böylece. Yeni defansımız gelişimine devam ediyor. Potansiyelli de bir oyuncu. Hmm, Satanic yerine Hernandez oynasın. Şuraya da Diop'u alacağım. Karagümrük maçı, maç kadromuz böyle. Karagümrük kadrosu da ekranlardaydı. Yine evimizde oynuyoruz. Brahim Diaz bir sıfır yaptı durumu. İlk isabetli şutumuzda gol attık. Kante iki sıfır. iki sıfır öndeyiz. Icardi oyuna girsin. Mauro Icardi üç sıfır. Diop attı dört sıfır. beş sıfır rakibimiz Karagümrük'ü yeniyoruz. İki tane Diop attı. Icardi de golünü attı yedekten girip bir gol bir asist. Asist Mauro Icardi'den.
Konyaspor dört bir Kayseri'yi yenmiş. Bolu ile oynayacağız şu anda. Kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu tarz videoların S M yirmi dörtte de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Bolu maçı öncesi bir antrenmanımız var. Antrenmanımızı yapıyoruz. Oyuncumuz seksen dokuz, gene az kaldı. Şu şekilde çıkalım maça. Bolu'nun kadrosu da bir hayli kötü zaten. Rahatça yeneceğimizi düşünüyorum. Diaz sarı yedi. Hernandez, Kudüs, Diaz. beş sıfır, altı sıfır oldu. yedi sıfır ilk yarıdan. Farklı bir galibiyete gidiyoruz. Icardi değil de Borja'yı alayım forvete. Hedef oyuncu rolünde Borja oynasın. yedi sıfır yeniyoruz. sekiz oldu. sekiz dokuz on sıfır yeniyoruz ve çift haneye çıktık golde. Kimler gol atmış ona bakalım. Herna Kante atmış. Mert Müldür atmış. Suçic, Hernandez, Arribas, Okafor, Kudüs, Brahim Diaz iki tane atmış. Borja bir tane atmış. dört şey dört sıfır diyorum. ona sıfır Bolu'yu yeniyoruz. Eyüpspor bir bir kalmış. Oyunun ilerlemesini bekliyoruz. Mali durum diyor. Kulüp bölgesinde diyelim. Şu an kaç milyon kârdayız ya da zarardayız? İkisi seksen üç milyon zarardayız. Oyuncu maaşlarını otuz yedi bin ödüyormuşuz senelik. Beşiktaş elendi. UEFA Avrupa Ligi'nden Beşiktaş elendi.
bir Mart'ta Sivas'ta maçımız var. O maça doğru ilerliyoruz. Antrenman yapalım maçtan önce. Oyuncumuz seksen dokuz gene ulaşıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Antrenmanımızı yapıyoruz. Ve Vito Van Sas doksan gene ulaştı. Icardi sakat. Bu maçta forma giyemeyecek yedeklerden olsa bile. Sivas maçı başladı. bir sıfır Suçiç orta sahamız attı golü. Diop girsin şuraya. Winks'i de Kante yerine oyuna aldık. bir sıfır öndeyiz. Sivas karşısında iki sıfır Diaz, üç sıfır Satanic, dört sıfır Diop attı. Rakibimizi rahat bir şekilde yendik. Ligde karşımıza çıkamıyorlar. Ama Şampiyonlar Ligi'ne bakmamız lazım. Şampiyonlar Ligi'nde kuvvetli girmemiz lazım yani. Diop'u, Diaz'ı, bunlara iyi işler yapması lazım Şampiyonlar Ligi'nde. Arribas ne yapmış bu maç, ona bakmak istiyorum. Bir skor katkısı yapmamış ama iyi reytingle oynamış. Grup bölgesini yükseltelim. Yolumuza devam ediyoruz. Giresun ikinci maçıyla karşınızdayım. Yedek takımla çıkalım. Yedek takım dediğim bir kaleci değişiyor. Mert Müldür, Satanic filan oynayacak bu maçta yine. Kafor Sarı Kudüs bir sıfır yaptı. Bildirim geldi. Arribas iki sıfır yaptı. Okafor'u çıkaracağım. Icardi girsin. Icardi oynasın. Bitirici rolünde Mauro Icardi. Bakalım gol ya da skor katkısı yapabilecek mi?
Icardi, Icardi. Arribas da attı. dört sıfır. beş sıfır oldu. altı sıfır oldu. Icardi iki gol attı. Asist yaptığını da düşünüyorum. Toplamda ona sıfır yeniyoruz Giresunspor'u. Arribas maçın adamı olmuş. Icardi iki gol bir asist. Gerçekten iyi bir katkı Mauro Icardi'den. Şimdi ilerleyelim. Rakibimiz Antalyaspor oldu kupada. Kupa yarı finalinde. Kayseri maçı bölümümüzün son maçı olacak. Ondan önce bir antrenman yapıyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup beni dört yüz, dört yüz aboneye az kaldı. dört yüz abone olmama yardımcı olursanız çok sevinirim. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız, bu kanalı ilk defa izliyorsanız abone olursanız çok sevinirim. S M yirmi dört nasıl indirilir falan gibi videoları da kanalda mevcut. Bunları da izleyebilirsiniz. Belki de Romero oynaması sıkıntı değil. Kayseri maçına geçelim. Maç başladı. Deplasmanda oynuyoruz. bir sıfır Okafor gol attı. iki sıfır Muhammed Kudüs. iki sıfır öndeyiz. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarı Icardi, Diop ve Endika değişiklikleri yaptım. iki sıfır öndeyiz. Ve maç üç sıfır Muhammed Kudüs'ün de üçüncü takımının üçüncü kendisinin ikinci golünü attı. Bölümümüz böyleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.